Şehirden Haberler programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz değerli izleyicilerimiz. Biz size bugün Konya'nın güzel ilçesi Ereğli'den sesleniyoruz ve diyoruz ki iletişim. Neden iletişim? Tabii ki diye soracağız. Her alanımızda var diyoruz. İletişim olmazsa olmazımız. Yanımızda sektörün önde gelen isimlerinden Volkan Bey var. Şimdi Volkan Bey ile birlikte iletişimi konuşacağız. Programımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz Volkan Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz de hoş geldiniz. İyiyiz. Sizler?
Teşekkür ederiz. Biz de çok iyiyiz. Ekran başındaki izleyicilerimize biraz kendinizi tanıtır mısınız? Volkan Bey kimdir?
Volkan Bey yaklaşık bu sektörü 5 yıl öncesine başlamış, sektöre adım ataraktan bugünlere gelmiş birisidir. Sektörün vazgeçilmez çağlarından birisindeyiz. İletişim bazında olmazsa olmaz dediğimiz noktalardayız. Sektöre ilk giriş başlama amacım sektörde gelişip bu sektörü icra etmekte. Seçimler olaraktan da doğru seçim yaptığıma eminim. Sektör çünkü şu anda zorunlu olmazsa olmaz bir şekilde gerçekleşiyor. Piyasadaki markalar adı altında çok ne diyeyim önemli bir seçimler yapmak gerekir. Müşterilere tavsiyem. Operatör bazında olaraktan mesela birden fazla operatörlerimiz var. Ama doğru seçimler yaptığı sürece daima müşterinin hizmet kalitesini yüksek bir sınıfta karşılayacağına inanıyoruz. Burada da dediğim gibi doğru seçimler. Biz de zamanında bu şekilde doğru seçimler yaptık. Kurumlar adı altında çalışmaya başladık ve kurumlarımızda faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak buradan neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Buradan neler söylemek isteriz? Müşterimize ve müşterilerimize daima hizmet odaklı olduğumuzu belirtiriz. Burada müşterilerimizin ihtiyaç karşılayacağı marka ve modellerde yoğunlaşaraktan satışlarımızı gerçekleştiririz. Yanında aksesuar hediye bazında satış sonrasında hediyelerimiz olur. Karşılama ve hizmetimizde sonuna kadar cihazlarımızın arkasındayız ve satışlarımıza müşterilerimizi bekleriz.